Şey var. Mesela NATO'ya girişimizde de öyle. Hemen bir cümle bahsedersem 1950'den itibaren defalarca 49'da almadıklarınca çok hayal kırıklığına uğruyoruz. 50 ve 51'de çok ısrar ediyoruz. Yani peş peşe girmek için müracaatlar ediyoruz. 51 Eylül'ünde bizi reddedince büyük bir hüsran ve hayal kırıklığına uğruyoruz. Sırf NATO'ya girmek için hiç meclis kararı falan olmadan Kore'ye asker gönderiyoruz. 700 küsür şehit veriyoruz sırf NATO'ya girmek için. Oradaki ben İngiliz-Amerikan belgelerine de baktım tabii ki. Yani doktora tezim o dönemleri çok inceledim. O zaman da çok yalın bir şekilde söyledikleri şu: zaten Amerika Kore Savaşı'ndan sonra Batı'nın algısı da değişiyor. Yani diyorlar Türkiye'yi NATO'ya almamız lazım. Ondan sonra Amerika zaten destek veriyor. İngiltere falan hep karşı çıkıyor biliyorsunuz NATO'ya girmemize. Onları belki daha sonra detaylandırırız ama şu, diyorlar ki işte 500-600 bin asker var. Bu modern olarak bu Türk ordusunu tesisatlandırırsa, yenilirse Sovyetlere karşı hazır, çok güzel, büyük bir askeri güç Orta Doğu'ya. Zaten Avrupa'da da kullanılmayı düşünüyorlar tabii ki, Balkan ve Avrupa'da bir kıvılcım çıkarsa Türk ordusunu, ama esas işte Kore'de de şeyi görünce başarıyı falan, Sovyetlerin müdahale edeceği üçüncü bir alan Orta Doğu kalıyor. Yani ilki biliyorsun savaş sonra hem Doğu Avrupa gitti. Bir şey yapamadılar Berlin'e kadar. Orada sonradan şey yapıldı ve buna karşı NATO kuruldu. İkinci şey Uzak Doğu'da patlak veriyor. Kore üzerinden patlak veriyor. Orayı da Birleşmiş Milletler ve Amerika'nın maharetiyle 50. paralelde işte savaş sürüyor. Ha, Amerika diyor ki üçüncü ayak Orta Doğu o zaman diyor Truman ve Amerikan yönetimi. Sovyetler üçüncü Kore'den sonra saldıracakları nokta Türkiye ve İran üzerinden Orta Doğu petrollerine. Bunu yapınca hemen derhal Türkiye'nin NATO'ya alınması gündeme geliyor. Diyorlar ki işte evet 600-700 bin askeri var. Bunu moderne Sovyetlerin 20 tümeni karşısında ilk duracak Türk askeri işte. Hatta onu da çok feda ediyorlar. O da ilginçtir. Yani NATO'nun Türkiye savunduğu falan da yok açıkçası. O senaryo, onun askeri planları falan da var. Hep onlara bakmıştım. İş işten geçtikten sonra Amerikalılarla İngilizlerin savunma stratejileri var. Diyorlar ki Ruslar Kafkasya'dan girsin, Balkanlardan, Bulgaristan üzerine girsin, ta Toros Dağları'na kadar gelsinler. Yani güya böyle öyle anlatıyorlar ama öyle değil. Yani Türkiye'yi koruma maksadıyla hemen böyle Kars sınırında, Trakya sınırında Sovyetlere karşı duracak falan hiç kimse yok. NATO'nun da duracağı yok. Toroslara kadar gelsin. Zaten İngiltere diyor ki ben burayı, Türkiye'yi asla koruyamam. Benim askeri gücüm yok, param yok. Amerika'da diyor ki ben diyor Japonya, Tayvan o bölgede aktifim, bir de NATO benim bölgem. Orta Doğu bölgesi İngiltere'ye diyor senin. Dolayısıyla işte Truman Doktrinine 47 böyle gidiliyor biraz da. Ama şu yapılan savaş planları var. Ta İran'da, Güney İran'ın Zagros Dağları artık Basra Körfezi. Petrolün çıktığı bölge.
Zagros Dağları'ndan Toros Dağları'na uzanan dağ zincirinde ancak Rus kuvvetlerini durdurursak durdururuz. Felsefe bu. Buna da dış hat, iç hat, inner circle, outer circle diye savunma hatları kurmuşlar. İngiltere bunu da kabul etmiyor. Diyor ki benim diyor hayatı en son nokta, hayatı noktam Mısır'daki Süveyş Kanal üstü. Tarihin en büyük o dönemde savaş askeri üstü. Ben diyor Rusları anca diyor Lübnan dağlarında, Ürdün önemli bir merkez onun için bir de. Filistin coğrafyası, İsrail ve İsrail tabii ki önemli. Lübnan ve Anti-Lübnan dağları var. En son savunma hattı Lübnan üzerinde. İngiltere'nin Süveyş'i vesaire. Hatta yani Irak petrollerini dahi neredeyse feda etmek durumunda kalıyor. Yani o da o bağlamda Türkiye'nin NATO'ya girmesi, işte Sovyetlere karşı bir tampon bölge oluşturması sırf bu askeri şeyden dolayı, gücümüzden dolayı bunu modernize ederek kullanalım diyorlar. Biz konuyu biraz dağıttık gibi işte NATO'ya geldik şeyden.
Evet hocam.
<laughs> Zamanımız varsa şeyi toparlayayım. Hemen 45 sonra biraz 45'lerde de kaldık. 45 sonrası bir iki başlıktan bahsedelim. Zaten biraz dağıttık diyor. 45'te biliyorsunuz hemen Şubat 1943'te 45'te ilan ediliyor. Yeni dünya düzeni kurulacak, Birleşmiş Milletler kurulacak. İkinci Dünya Savaşı sonrası düzenin siyasi ayağı Birleşmiş Milletler'dir. Bugünlerde de çok popüler tartışılan bir konu. Oraya dağıtmayayım ama çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda Milletler Cemiyeti'dir ayağı. 45'te artık savaş demokratik ülkelerin kazandığı ortaya çıkmıştır. San Francisco'da, Amerika'da Birleşmiş Milletler kurulacaktır. Şöyle bir şey söylüyorlar. Almanya ve İtalya işte savaş ilan etmemiş ülkeler bu yeni dünya düzeninde yer alamayacaklardır. Dolayısıyla Türkiye alelacele Şubat 1945'te Almanya ve İtalya'ya kağıt üzerinde savaş ilan ediyor. Ve bunun sayesinde Nisan 45'te toplanan San Francisco Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olarak yer alıyor Türkiye. Yani uluslararası 45'ten sonra bu 47'ye 45-47 tam geçiş dönemi. Çünkü Batılılarda şöyle bir de dedim ya, Amerika Avrupa'dan askerlerini toplayıp kıtasına dönüyor. Bu savaş içindeki Ruslarla Sovyetlerle yapılan işbirliğinin savaş sonunda da sanki böyle naif bir şekilde devam edeceğini zannediyorlar. Halbuki Rus cephesinde öyle değil. Doğu Avrupa Berlin'e kadar gelmiş aslında. Dolayısıyla o Temmuz 45'te Potsdam konferansında falan Boğazlar falan gündeme geldiğinde Amerika ve İngiltere Ya olabilir falan, çok böyle yumuşak davranıyorlar Sovyetlere. Dolayısıyla 45-47 Truman doktrinine kadar Ruslarla sanki savaş sonunda da böyle işbirliği yapılabilirmiş gibi yumuşak davranıyorlar. Ama 46'lara gelince artık anlaşılıyor Sovyetlerin hiç de öyle davranmayacağı. İşte Türkiye'ye nota veriyor, İran'dan çıkmıyor, Yunanistan'da iç savaşı destekliyor vesaire. Dolayısıyla Amerika Truman doktriniyle 47'de Yunanistan, Türkiye, İran bu bölgeye dönüyor. Ve 48 Marshall Planı ile de Batı Avrupa'nın güçlendirilmesi ve 49'da da bak 47, 48, 49, 49'da da NATO kuruluyor. Batı Avrupa'yı adı üstünde North Atlantic Treaty. Türkiye'nin hiç alakası yok NATO ile coğrafi şey. Zaten çok da tartışılıyor. Niye alıyoruz diye. İngiltere başta karşı çıkıyor, diğer ülkeler. Dolayısıyla iki kutuplu bir dünya 47 adını da koyuyorlar zaten Soğuk Savaş diye. Ondan sonra 47'de resmen adı da konuyor ve o dönemde Amerika'nın Moskova'daki büyükelçisi Mr. X diye makale yazıyor zaten. Amerika'ya gönderiyoruz. İşte Sovyetler ve komünizm tehlikesinden bahsediyor. Ve bu Sovyet ve komünizm tehlikesini çevreleme politikasıyla durdurma politikası gündeme geliyor. Ondan sonra bunu ilk containment policy, çevreleme politikası diye Amerika'nın Moskova Büyükelçisi gündeme atıyor. Amerika bu strateji üzerine Rusya'nın batısından, güneyinden, doğusuna kadar bir sürü paklar yapmaya başlıyor. Askeri paklar. Mesela hemen bu NATO zaten 49'da. Diğerlerinde ismi veririm ama sonra ikinci bir aşama şey oluyor. Rollback policy, süpürme politikası. Yani Doğu Rusların elinden Doğu Avrupa'yı kurtarma politikası. Ki bu mümkün olmuyor, başarısız bir şey. Çevreleme politikası ile birlikte işte Bağdat Paktı, Yeşil Kuşak Teorisi vesaire, bunlar ta Japonya'ya kadar böyle bir gerdanlık gibi Sovyetlerin güneyinde bir dizi pak kurma şeyi var 50'lerde. Buna da Amerikan Dışişleri Bakanı John Foster Dulles'ın bir kitap öyle diyor. Pak, affedersiniz, pak manyağıydı, paktomanyaydı bütün Amerika'da. Böyle bir şey. Yani iki kutuplu dünya 47'de kuruluyor, adını da koyuyorlar bir tarafta. Diğerlerine de söyleyeceğiz ama orada bir cümle şunu söyleyelim, ısrarla söyleyeceğim söylüyorum. 1980'lerde Amerikan ve İngiliz arşivlerde açılınca şu görüldü. Benim ısrarla söylemek istediğim konu o. Valla sorgulanır, zaten sorgulanıyor ama bize tabii ki işte bazen de denilen şu, sormazsan, sorgulamazsan, hani resmi tarihçilik falan deniyor, yazıldığı gibi bize birkaç kitaptan ezberletilirse o zaman soruyor. Aa ne? O zaman ne diyoruz? Aa, Sovyetler kötü. Zaten tarih boyunca Türklerin düşmanıydı. Dolayısıyla bakmayın 20'lerde 30'lardaki işbirliğine. 46'da işte Sovyetlerin notası var canım falan. İşte komünizm var. Komünizm çok kötü bir şeydir. Ondan sonra ve Türkiye üzerinde Sovyetlerin emelleri vardır. Bu söylem üzerinden şey yapıldı.
Ama şu işte dediğim gibi 80'lerde Amerikalı bilim adamları da ortaya koydu. 45 sonrası tamam buna Sovyetlerin yanlış politikaları falan var ama şu gerçekten 46'larda Sovyetler Türkiye'yi işgal etme cesareti var mıydı? Edebilir miydi? Böyle bir ihtimalde olasılık var mıydı? Vallahi şahsen kişisel olarak bana sorarsanız yoktu. Bu tamamen Amerika'nın planı, projesi. Zaten bunun bütün kitaplarda daha sonra arşiv belgelerle yazıyor. Burada da değineceğim bazı cümleler ama
Hocam bu
bir mit, bir fobi, bir korku Amerika, Sovyet korkusunu ve komünizm korkusunu alıp çok maharetle hem Türkiye hem Batı Avrupa üzerinde, hatta global dünya üzerinde bunu Soğuk Savaş bitene kadar çok maharetle kullanıp bütün bu ülkeleri, Türkiye gibi bütün ülkeleri Batı Amerikan emperyalizminin yanına çekmeyi başarmıştır. Bunun bence Türkçesi budur benim ifademle. Yani bazı seyircim kızabilir ama yani tamamen Amerika'nın bir senaryosuyla Amerika hem zaten kendi iç kamuoyunda bunu yapıyor 46'da. Dolayısıyla iki kutuplu bir sistem, siyasal olarak Birleşmiş Milletler'in kurulması. Burada da zaten Birleşmiş Milletler falan ama evrenselliği yansıtıyor, çok şaşalı anlatıyor. Sadece genel kurul olarak evrenselliği yansıtıyor. Ama bütün işlem biliyorsunuz da 5 daimi ülke. Esas olan o. Bugün de sistem oluyor. Türkiye'de haklı olarak bugün Başbakanımız, Dışişleri Bakanımız Birleşmiş Milletler'in bu yapısının ısrarla değişmesini gerektiğini vuruyorlar. Milli Güvenlik, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin. Çünkü o 45 şartlarına göre kurulmuş ve haksız da bir sistem. Dolayısıyla evrenselliği vesaireyi yansıtan pek bir kurumda değil Birleşmiş Milletler. 5 daimi ülkenin iki dudağı arasında kalan bir dünya siyasetinden bahsediyoruz. Diğerlerini zaten söyledik ama askeri olarak da artık Almanya ve İtalya yok. Batı Avrupa çok İngiltere başta olmak üzere yenilmiş. İki güç var, zinde güç. Sovyetler Birliği ve Amerika. Ve buna iki kutuplu diyor, dünya oluşuyor. Mesela hatırlarsak Birinci Dünya Savaşı ve öncesinde dünya iki kutuplu değildi, çok kutupluydu. Büyük büyük devletler 19. yüzyılda ve Birinci Dünya Savaşı'nda. Bu çok önemlidir. Ama İkinci Dünya Savaşı sonrasında iki yeni zinde güç ortaya çıkıyor. Avrupa falan yok işte. Amerika Atlantik'in ötesinden geliyor. Avrupa bütün global olarak artık geliyor. Sovyetler Birliği. İki zinde güç, iki kutuplu dünya böyle. Biliyorsunuz 90'lara kadar bu böyle devam ediyor. Sovyetler 90'larda çökünce halen de belki söylenebilir ama 90'lardan itibaren tek kutuplu bir dünyada yaşıyoruz. Bu da Amerikan hegemonyası. Genel olarak da Batı hegemonyası ondan sonra. Batı deyince bugün Batı Avrupa vesaire Amerika anlamayın. Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya bütün Batı uygarlığı medeniyeti olarak tek kutuplu dünya. Bugünkü sancılar da işte Rusya tekrar toparlanıyor, Çin toparlanıyor. Bu tek kutuplu dünyayı dengeleme mücadelesi. Bugün Çin, işte Putin, Rusya'sı vesairesi. Tekrar dünyanın bir dengeye ihtiyacı var. Tek kutupluk olmuyor. Bunu da 90'larda ve 2000'lerin başında Irak Savaşı vesaire de gördük. Dolayısıyla bu askeri bakımdan bunu söyleyebiliriz. Amerika ve Sovyetler. Bir de ekonomik ayağı var bunun. O uluslararası şey. Hep bunları deminden beri bahsediyoruz ama adını koyarak bahsedersek üçüncü ayağı da ekonomik ayak. 45'ten sonra Amerika kapitalist ekonominin dünya genelinde egemen olması için bütün kurumları, kuruluşları, basamakları atıyor. Dünya işi. Bunun da mesela üç ayağı var. Çok ilginçtir. IMF kuruluyor. Ondan sonra ekonomi ayağı. Siyasi ayağı dedi ki Birleşmiş Milletler. Askeri ayağı işte Truman Doktrini NATO 49'da geliyor. Ekonomik ayağı mesela IMF, Dünya Bankası ve ilginçtir kısa adı GATT, Gümrük Tarifeleri ve Ticaret Genel Anlaşması. Bu bir türlü bu üçlü sistemin kapitalist dünya hegemonyasının üç ayağı bu. Bu üçüncü ayağı IMF ve Dünya Bankası hemen kuruluyor 45'ten sonra. Ve biz de buna girmek için çok mücadele ediyoruz. Devalüasyonlar yapıyoruz 46'da. Ondan sonra Peker hükümeti zamanında çok ilginçtir. Onlara sonra değiniriz belki IMF ve Dünya Bankası olayında. Bu sistemin üçüncü saç ayağının şeyi de en şeyini 1995'te Dünya Ticaret Örgütü olarak örgütleniyor. Yani GATT kuruluyor ama bir türlü örgütlenemiyor bu üçüncü saç ayağı. Bir ayak eksik kalıyor. İlginçtir 1995 herhalde bizim de Avrupa Gümrük Birliği'ne dahil olmamız, üye olmadan Gümrük Birliği'ne. Bugün herkes söylüyor ya her yıl milyarlarca dolar kaybediyoruz. Hatta geçen de bir bakanımız da söyledi. Başka üçüncü ülkelerle alışveriş yapamıyoruz Avrupa'dan gümrük şeyleriyle. Ama 1995 çok tesadüftür herhalde. Dünya Ticaret Örgütü kuruluyor. Üçüncü ayağı da kurulmuş oluyor. Yani kapitalist sistemin. Bu da ekonomik ayağında böyle söyleyebiliriz. Bunlar önemli. Amerika'nın dünyayı siyasi, Birleşmiş Milletler'de siyasi düzenini kuruyor. Askeri düzeni de NATO ile kuruyor ve halen de bunlar devam ediyor biliyorsunuz ondan sonra ve ekonomik düzenini de kuruyor. IMF'si, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü. Bunlar da kuruldu. Sistem halen bugün devam ediyor. Bizim gibi bu sistemden zarar gören ülkelerde işte sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler'e itiraz ediyoruz. Belki gümrük, yani kapitülasyonları andırıyor neredeyse gümrük birliğine girmemiz vesaire. NATO konusunda da çok sesimiz çıkmıyor ama bence o konuda da İlana'ya sonuçta orada da bir sıkıntı çıkacak NATO konusunda da. NATO kendini bir anlamda yeniledi biliyorsun Sovyetler. Kızıl Tehlike, Sovyetlere karşı kurulan bir örgüt. Komünizm kızıl tehlike ortadan kalkınca şeyde ne derler? Yeşil tehlike başladı. Kaddafi üzerinden. Yani Reagan Thatcher zamanında başladı zaten bu.
Onlar bu yeşil tehlike büyüdü, büyüdü, büyüdü. Somali oldu, Balkanlar oldu, Afganistan, Irak oldu vesaire oldu, oldu, oldu. NATO Doğu Avrupa ülkelerinde aldı. 26-27 üye oluştu. Bizim geçende de söylendi. Yani 1952'ye kadar gelen bir Türk ordusu var. 1952'den sonra da NATO ordusu var diye serzenişte bulunuyor bazı insanlarımız. Çünkü A'dan Z'ye iğneden ipliğe artık o çerçevede işler yapılıyor. NATO çerçevesinde bağımsız hareket edemiyorsun. Bunun bir sürü sıkıntısını çektik. Yani bütün orduları, bütün askerleri, bütün kuvvetlerimizi NATO'nun emrine veriyoruz. Ve Kıbrıs Savaşı'nı yapacak NATO dışında kuvvetimiz kalmıyor. Mesela yine hatırlayın 1964 Johnson mektubu, Kıbrıs'a müdahale edeceğiz. Johnson Amerikan Başkanı bir mektupla tehdit ediyor Türkiye'yi ve İsmet Paşa'yı. Ve diyor savunma için size verdiğimiz NATO çerçevesinde silahları asla yayılmacı amaçlarla bir yerde kullanamazsınız. Bir mektupla bizim uçaklar Kıbrıs üzerinden Akdeniz'den geri dönüp geliyor. Yani bu 67'ler.
Gerçi orada bir herhalde duvardan atlarım şey geçerim türü bir şeylik var ama.
Ya orada da çok şey, geçen derste söyledik ama bir şey de mesela tabii ki siyaset adamı, siyaset böyle söyleniyor. Güzel bir cümle orada söylüyorum. 64'te tabii bizim İsmet Paşa da şey yapıyor. Johnson'un bu mektubu üzerine iç kamuoyuna demeç veriyor. Kamuoyunu teskin edecek, şey yapacak. Yeni bir dünya kurulur, biz de o yeni dünyada, yeni yerde yerimizi alırız falan söylemi. Yani böyle. Valla ne yeni 60'larda ne yeni bir dünya kuruluyor biliyorsunuz. İki kutuplu dünya devam ediyor. Ne de biz yeni kurulan yeni bir dünyada yerimizi alıyoruz. Ama çok latife olsun diye söyleyeyim. Yani yeni bir dünya falan değil, yeni bir hükümet kuruluyor. Yeni bir parti, yeni bir hükümet kuruluyor. İsmet Paşa'nın hükümetleri gidiyor. 65 Adalet Partisi ve Demirel geliyor. Yani değişen ne oluyor? Yeni bir dünya falan kurulmuyor. Yani yeni hükümet kuruluyor.